Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bağışıklık sistemimizi güçlendirmek, eklem ağrılarımızı azaltmak için kuşburnu çayı yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir kase kuşburnunu topladım. Bunların bazıları yumuşak, bazıları sert. Bunlardan daha iyi yararlanmak için şöyle ezmek, içine suyun daha iyi girmesini sağlamak için daha iyi olacak. Çoğu yumuşak zaten, suyumuz da kaynamak üzere. Şöyle bastırdığımız zaman ezilmesi gerekiyor. Ezilmeyenleri de bir bıçak yardımıyla ezebiliriz. Bıçağı şöyle üzerine bastırdığımız zaman ezilecektir. Sert olanları şu şekilde biraz ezelim. Hem kırılsın hem delikler açılsın. Şimdi kaynayan suyun içerisine bütün kuşburnuları ilave ediyoruz. Aromasını ve rengini zenginleştirmek için bir tane tarçın çubuğunu ilave ediyorum. Şöyle bir ayvam var. Ayvamdan da birkaç dilim alacağım ve üzerine ekleyeceğim. Nefis bir lezzet verecek. Bunu da ekliyoruz. Kapağını şöyle hafifçe kapatıyorum ve altını kısıyorum. 15 dakika kaynatıyorum. Kuşburnumuz 15 dakika kaynadı. Şimdi 15 dakika demlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar kaynattık. Çayımız oldu. Şimdi servis yapıyorum. İstiyorsanız bunu balla da zenginleştirebilirsiniz, tatlandırabilirsiniz. Keyfinize bağlı. Afiyet olsun yapanlara şimdiden. Rabbim sağlık, şifa versin.